Kalk kalk, camdan gördüm seni.
Ayrı tatile çıkma fikrin berbat bir fikirdi.
İğrenç bir fikirdi.
Seni çok özledim.
Çok kötü vakit geçirdim, bir daha asla evden ayrılmayacağım.
Döndüğün için inan çok mutluyum. Ne?
Ne?
Yok bir şey.
Yok bir şey.
Neyse. Önemli olan sağ salim dönmen ve tekrar birlikte olmamız.
Evet Ömer Bey, bir daha asla evden ayrılmayacağım. Hadi senin canın tatile çıkmak istiyorsa o başka. O zaman bir yat kiralarsın, adalara gidiveririz biz de. Ben de yıllık iznimin geri kalan kısmını kullanmış olurum.
Yıllık iznin daha bitmedi değil mi? Zaman ne kadar çabuk geçti de biz bir buçuk seneyi devirdik. Şu kapıdan içeri girdiğin gün daha dün gibi gözlerimin önünde.
Özgeçmişimi yazmam gerekiyor. Kalemim var mı? Neyse, boş ver.
Kalk bakalım Tolga, kalk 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 kalk. Artık pek inandırıcı olmuyorsun. Merhaba, ben Ömer Giritli, bu da oğlum Tolga. Nur içinde yatsın.
Dur dur. Ben sizi tanıdım. Gazetelerde görmüştüm. Memleketin en zengin dullarından Ömer Giritli değil misin sen? Vallahi gazetelerde gördüğümden çok daha yakışıklı duruyorsun.
Pek okuyan birine benzemiyorsun.
Okumam ki. Zengin adam gördüğümün resmine bakarım ben. <laughs> Benim adım Melek. Bir buçuk sene olduğuna inanamıyorum Ömer Bey. Ve ben buna rağmen bir yaş bile yaşlanmadım. Ömer Bey, sen benim ilk başlarda bu işi becerebileceğime inanmamıştın. Ama ben nasıl da zamanla gerçek bir profesyonele dönüştüm. Kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi beyefendi? Önce sen kalk bakalım.
Bana yastıkla vurma.
İşte al sana.
Yap, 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 yeter.
Ömer Bey, bütün bu hatıralar içinde en sevdiğim hangisi biliyor musun?
Hangisiymiş bakalım?
Ben de sizleri belediye başkanının bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum.
Melek Hanım, böyle bir şey hiç olmadı ki.
Ama canım ne var bunda? Şurada bir buçuk senelik hukukumuz var Ömer Bey. Biraz da ben kendimden bir şeyler katsam ne olur yani?